Selamlar arkadaşlar, iyi pizza güzel pizza ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Abone olanlar bildirimleri açarsa her anın video attığım zaman anında haberdar olabilir. otuzuncu günden devam edelim. Bir önceki videoda hatırlarsanız bir tane dilenci gelip yüz dolarımızı almıştı. Bakalım. Sonunda bir kahya geldi ve yeni bir malzeme açabileceğiz. Sosun gücüne denge getirebilecek misin? Barış'ın pizzasını arzuluyorum. Toprak anaya ve insan saygına diyorum. Toprakta ve üstüne yetişen malzemeleri birleştirip bilmen gerekir ki ananaslardan nefret ederim. Ananas yok ki bize. Bu kahyayı nasıl geçeceğiz ya? Şimdi toprak ve üstüne yetişen diyor. Sosa gerek var mı acaba? Bence sosa gerek yok. Toprağın, toprağın üstünde toprakta ve üstünde yetişen diyor. Toprakta bu yetişiyor. Aslında mantar toprakta da yet mantar toprakta yetişiyor mu diye. Neyse koyduk artık. Zeytin toprağın üstünde yetişiyor. Koydum. Soğan toprağın üstünde yetişiyor. Koydum. Ya, toprakta yetişiyor. Toprağın üstünde yetişiyor. Dolma biber koy. Hamsi geç. Fesleğen ben toprağın üstünde yetiştiğinden koy. Patlıcan toprağın üstünde yetişiyor. Koy. Bir de ben buna domates sosu koyacağım. Ya domates sosu mu ne bu, her neyse. Bu da toprakta yetişiyordur herhalde. Başka neden olacak? Pestoyu koymayacağım. Peyniri koymayacağım. Gerisi gereksiz zaten. Koymaya gerek yok. Bakalım tekte yapabilecek miyim ya? Tekte yaparsam şaşırırım ya. Büyük ihtimal tekte olmayacak ama. Evet. Gel bakalım tekrardan. Ben de onlardan koydum. Demek ki bak, sosu koymasam doğru yapıyormuşum ya. Soğan ve mantar. Keşke sosu koymasaymışım, tekte geçiyormuşum. Bir dakika, zeytin dedi mi bu? Ne demiş bak. Soğan, mantar koydum. Zeytin, dolma biber. Ha, ben bir de patlıcan da koydum. Bak patlıcan. Patlıcan koyulmayacakmış. Ne koyduk? Zeytin, dolma biber, fesleğen. Zeytin, dolma biber.
Dolma biber ve fesleğen bu kadar. Ama patlıcan toprağın üstünde yetişmiyormuş şimdi yani topraktan çıkan bitkinin içinde. Neyse artık ya. Karışmayacağım böyle şeylere. Biraz saçma ama. Hızlıca bunu verelim gitsin artık. Yeni malzememizi de açalım yani.
Katana.
Ya bu ne diyor hala da, of ya. Sos koyacak mıyım anlamadım ki. Ya yarı yarıyaymış ya. Ha bir de sos da varmış bak. Yarısında peynirli mantar, soğan ve sos. Ya peynir de varmış. Şöyle gel. Yarısında peynir, mantar, soğan. Yarısında peynir, mantar, soğan, sos koyduk. Peynir koyduk diğer tarafına. Zeytin, dolma biber, fesleğen. Son olarak fesleğeni de koyalım. Dolma biber, fesleğen ve sos, tamam bu kadar işte ya. Ben de en başına doğru yaptım. Bir de sos eksik, bir de mantı şey patlıcan falan diyorum böyle. Demek ki başına böyleymiş. Anlamıyorum ki ama düzgün konuşun o zaman. Geç geç geç. Şunu sula. Şuna gel. Çok uzattı ya videonun başından beri. Neden? Tamam. Bunun için mi gelmiştin cidden? Tam istediğim domates sosu, fesleğen. Domates sosu ve fesleğen tamamdır. Ve çok pişmiş diyordu sanırım. At hemen şöyle bir de bakalım, çok pişmiş diyor değil mi? Hepsini fazla pişir.
Hızlıca pişirelim. Daha sonrasında verelim artık. Şu bir. Hadi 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 hadi. Acelemiz var ya. Bu da iki. Bayağı iyi dedi. Teşekkürler. Hadi git. Git git. İki tane. Vejetaryen da şey var mıydı ya? Fesleğen. Sebze, meyve, mantar dediğine göre. Mantar artı var zaten bunlar. Bir dakika ya. Ben hemen bakayım. Tamamdır. Öğrendim. Şimdi zeytin falan var. Zeytin buna da koy. Buradan sonrası full var zaten. Fesleğen falan da var. Bir tek hamsi yok. Şu koyma efekti de çok değişik bir ses var. Hadi artık, hadi artık ya. Şunu pişir. Bunu da pişir. Bu neymiş? on para, güzel. Biraz yamuk kestik ama. Gel gel gel. Rica ederim, hadi git. Yarın o üç tane elmas verecek. Çok iyi olacak. Tamamdır. Şu elması bir an önce arttırıp şu sucuğu koyduğum gibi yeni bir asistan almayı düşünüyorum ama böyle sırayla gideceğim işte, sosise falan alacağım. Şimdi sıradaki sosis olacak. Oradaki sıralamaya göre gideceğim. Bu pizzayı bu kadar güzel yapmak için nasıl bir hokkabazlık yaptın? Abi sen nasıl yaptın? Hani anlatacaktın?
Of ya. Hiç sevmiyorum şu uzun siparişleri. Peynir diyor muydu? Varmış. Şimdi gel buraya bir ya. Patlıcan, dolma biber, soğan, fesleğen. Patlıcan, dolma biber, soğan, fesleğen. Mantar yok mu? Neyse. Buradaki sıralamaya göre gideceğim. Patlıcan, dolma biber, soğan ve fesleğen. Soğan, fesleğen. sekiz dilim diyor. En sonunda da tamamdır. Çok da bir şey istemiyormuş bu aslında ya. İyi bari. Yani çok bir şey istememesi gerçekten iyi oluyor. E paradan yana sıkıntı yok da uğraştırıyor ya. Tamam, kalabilirsin, yemezsen kalırsın. Bana bir yeşil peri. Normal pizza, dolma biber, fesleğen koy işte ya. Bunu yeşil dolma biber, fesleğen, tamam. Normal pizza, ya umarım pesto sos istemiyorsundur var ya. Normal pizza dediğine göre istemez herhalde. Bakalım hadi bakalım. Bu, bundan sonra zaten gün biter, müşteri almam ben ya. Müşteri almayı düşünmüyorum zaten. Ha, bitti zaten. Tamam hadi git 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 git. yetmiş dolar kar. Oo, iki ürün birden ha. Pastırmalı ve jambon. Aldık. altı yüz doksan beş dolara düştü paramız. Ama güzel oldu iki ürün birden açtığımız. O ne kel kafalı birisi kaldı orada ya. üç elmas çok iyi oldu. Et ve peynir. Mantar da yok. Ne diyorsun ya? Ee, sos yok mu? Sucuk, sosis, pastırma ve jambon. Sos da koyalım ya. Şöyle koy koy koy. Oo, burası dolmuş iyice. Sucuk sosis koydum. Pastırma ve jambon. Pastırma ile jambonu koyalım.
Hızlıca pişirelim. Koyduk. Hamsi yok diyordu değil mi ya? Ha, balık yok diyor, tamam. Hadi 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 piş piş bakalım. Tamamdır. Et sever tarifini de keşfettik. Az öncekinin aynısı değil mi? Ama bu on altı verdi, niye? Az önceki de on altı vermişti sanki. Hatırlamıyorum. Ama aynı şey, et sever, et sever diyorum, etli pizza. Neyse. Şöyle bunu da hemen pişirelim. Daha sonrasında müşteriye verelim. Hadi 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 ya. Sus ya, ne sarkması, aynı şey. Çizmeyeceğim, bana ne ya. Şöyle ver. Ne uğraşacağım beş dolara ya. beş dolar verip de ne veriyor? Bu hiçbir şey yaptırmıyor. Daha fazla zarara giriyorum ben. Böyle üzgün surat bir şey yapacağım işte. Bakalım bir şey diyecek mi ya? Mükemmel dedi. <laughs> Şaka gibi ya. Hayır, isteme bunu ya. Şimdi on saat uğraşacağız bununla, bakalım ne zaman biter. Hızlıca hızlı hızlı hızlı. Hızlı koyunca da çok böyle dağınık oluyor. Ondan koyasım da yok ama. Her türlü dağınık olacak zaten üst üste gelmekten de. Şu diğer şeylerin musluklarını açabilsem aşırı rahat olacak da. Şu an mesela hepsi üst üste girdi orada. Oyunun sesini kapatacağım şimdi şu efekt sesinden ya. Ne yapsam, bir sonraki videoyu kapatsam mı şu oyunun efektini ya?
Oh, sonunda bitti. Bir de beğenmezse var ya, o pesto sosuyla ya iki sos koydum ya. Ama süslü pizza diyor, her şeyden olsun diyor. Ben ne yapayım başka? Yamuk kestik. Umarım bir şey demez. Güzel. Geç ya geç. Ne konuşuyorsun? Sucuk ve peynir soslu denk dilim. Ee, sucuk ve peynir soslu. Tamam o zaman. Ama bir dakika şimdi. Bu pizzanın tane bir on T L. Ya on T L diyorum, on dolar. Nasıl olacak şimdi bu? Yanlış yaptık galiba ya. Ve yanlış yaptığımdan denk dilim de yapamadım bak, beğenmez şimdi. Al işte. Tamamdır. Hemen verelim. Şimdi benim için sosis soğan. Sen git. Sosis soğan, onun içinde bir, bir dolmalık biber ve pastırma. Dolmalık biber ve pastırma. Al bakalım. Tamam hadi git. Git ya, istemiyorum. Şuna bir sürü şey diyor ya. Almak istemiyorum he, git. yirmi bir dolar kar etmişiz arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.